Başladı mı? Evet, Osmaniye'de şu an anlık olarak sokağa çıkma kısıtlamasını sizlere ekranlarınıza getiriyoruz. Şu an İstasyon Caddesi'ndeyiz. Birazdan bir şehir turu atacağız. Evet, İstasyon Caddesi'nde sokağa çıkma kısıtlamasına büyük bir uyumun olduğunu görüyoruz. Sokaklarda herhangi bir hareketlilik yok. Evet, sevgili Ümit Kahraman ve programcımız Ali İmran Tozluklu'yla Osmaniye sokakları ve caddelerinde sizlere anlık görüntüleri yansıtıyoruz. Saat 20'de başlayan sokağa çıkma kısıtlaması yarın sabah saat 10'a kadar devam edecek. Bu süre içerisinde görevde olan güvenlik güçleri, sağlık personelleri ve açık olan işletmelerdeki çalışanlar ve sahipleri dışında sokağa çıkma kısıtlaması var. Tüm vatandaşlarımızı bir kez daha bu kurala, bu yasağa uydukları için tebrik ediyoruz. Hakikaten zor bir süreç. Evet, şu an istasyondayız. İstasyon meydanından dönüp tekrar çarşı içine hareket edeceğiz. Ondan sonra kısa bir şehir turu. Bu arada Osmaniye dışından olanlara da böyle bir Osmaniye havası da götürmüş oluyoruz. Memleketi özleyenlere.
Tabii şu an
Yeri tekrarla sürekli.
içerisinde bulunmuş olduğumuz bu cadde açıkçası Osmaniye'nin geçmişte en özel caddelerinden birisiydi. Eski günlerini anıyor ama inşallah önümüzdeki günlerde burayla da ilgili yeni çalışmalar olur. Bir kez daha aktaralım. Tüm Türkiye'de saat 20 itibariyle sokağa çıkma kısıtlaması başladı. Bu kısıtlamaya Osmaniye'de büyük bir uyumun olduğunu görüyoruz. Vatandaşların bu yasağa karşı hakikaten uyduklarını gözlemleyebiliyoruz. Şu an canlı canlı sizlere bu görüntüleri yansıtıyoruz. İstasyon Caddesi'nden yavaş yavaş Devlet Bahçeli Meydanı'na doğru hareket ediyoruz. Az önce sevgili Ümit Kahraman'la birlikte Devlet Bahçeli Meydanı'nda Şehitler Anıtı'nın önünde Osmaniye'deki gündeme ilişkin özel bir yayın yapmıştık. Devlet Bahçeli Bulvarı'nda şu an itibariyle polislerin uygulaması var. Onlar da mesai açıkçası içerisindeler. Kentin farklı noktalarında bu uygulama devam ediyor. Birazdan ekranlarınıza da yansıyacak. Biz onlara da kolaylıklar dileyelim. Evet, birazdan şimdi Devlet Bahçeli Meydanı'ndayız. Şanlı bayrağımız şu an göründü. Birazdan Şehitler Anıtımızı da inşallah sizlere yansıtacağız. Evet, şu an görüyorsunuz. Güvenlik güçlerimiz, polislerimiz şu an nöbetteler. Onlara da Allah kolaylık versin diyelim. Birazdan onlarla da beraberdik biz. Evet, uygulamadalar. Evet, Musa Şahin Bulvarı'ndan şu an Adana istikametine doğru hareket halindeyiz. Birazdan muhtemelen valilik tarafından Adnan Menderes Bulvarı'ndan çarşıya doğru bir dönüş yapacağız. Şu an tam alt geçidin girişindeyiz. Birazdan Devlet Bahçeli Bulvarı'ndaki ışıklardan
Çarşıya dönelim mi?
evet, buradan çarşıya dönelim. Zaten evet, bu arada gelen yorumlar da var. Tabii ekranımıza düşüyor ama maalesef onları yansıtamıyoruz. Evet, birazdan evet, kırmızı ışıktayız. Işık yeşile döndüğünde Devlet Bahçeli Bulvarı'ndan çarşı istikametine doğru hareket edeceğiz.
Tüm vatandaşlarımızı evde kalmaya davet ediyoruz. Yarın saat 10'a kadar zorunlu evde bulunacağız. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Evet, yeşil ışık da yandı.
Bahçeli Bulvarı'na giriyoruz.
Evet. Musa Şahin Bulvarı'ndan Devlet Bahçeli Bulvarı'na doğru şu an dönüş yaptık. Tabii bunu söylüyoruz. Neden? Osmaniye'yi dışarıdan merak edenler de oluyor. Sayfamızdan gerçekleşen bu canlı yayın şüphesiz ki hem Türkiye'den hem yurt dışından da takip edilebiliyor. Evet, gördüğünüz gibi Devlet Bahçeli Bulvarı'nda da yasağa uyumun olduğunu görüyoruz. Burası özellikle Sevgi Hastanesi'nin bulunması yönüyle de önemli bir merkez. Hastalarımıza acil şifalar dileyelim. Şu an hastane önünde de açıkçası bir yoğunluk yok, çok şükür. Evet, Devlet Bahçeli Bulvarı ile Atatürk Caddesi'nin kesiştiği noktada ışıklardayız. Buradan Atatürk Caddesi'ne dönüş yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi yollar bomboş. Tek tük araçlar var. Tabi bunlarla ilgili de görevde olanlar var. Hastaneye gidip gelen vatandaşlarımız var. Mesaisi bitip dönüşte olanlar var. Veya açık olan iş yerlerinde çalışmak durumunda olan arkadaşlarımız var. Onlara da kolay gelsin diyelim. Evet, şu an Ali Beyli Camisi'nin önünden Atatürk Caddesi'nden çarşı merkezine doğru seyir halindeyiz. Evet, yine güvenlik güçlerimizi, polis memurlarımızı da görüyorsunuz. Birazdan eski belediyenin önünde uygulamaya tanıklık edeceğiz. Bazı kavşak noktalarda bu uygulamalar devam edecek. Evet Ümit abi, sizden de birkaç yorum isteyelim, değerlendirme.
Yani genel manada vatandaşlarımızın çok sokağa çıkma kısıtlamasına uyduğunu gözlemliyoruz ki şu anda en işlek caddelerden bir tanesi Atatürk Caddesi'ne girmiş bulunuyoruz.
Evet.
Burada da işte akşam saatlerinde özellikle büyük hareketliliğin yaşandığı bir nokta hasebiyle, nokta olması hasebiyle gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Teşekkür ediyoruz. Yani Osmaniye halkına işte sokağa çıkma kısıtlamasına uyduğu için her noktada emniyet güçleri de burada görevinin başında çalışmalarını sürdürüyor. Denetimlerini titizlikle devam ediyorlar.
Emniyet güçlerimize, tabii sağlık ekiplerimize kolaylıklar diliyoruz.
Evet, Ümit abi bu arada tabii direksiyon başında. Abi buradan aşağı mı dönelim?
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Şu an İş Bankası'nın önündeyiz. Çarşı Şubesi'nin. Gördüğünüz gibi yollar bomboş. Evet, sevgili Ali İmran da şu an araçta, programcımız. Birkaç cümleyle de olsa Ali İmran'ın da düşüncelerini alalım.
Evet, Osmaniye'de şu anda Osmaniye sokaklarını sizlerle paylaşıyoruz, geziyoruz. Osmaniye'nin büyük oranda sokağa çıkma kısıtlamasına uyduğunu gözlemledik bu vesileyle ve emniyet güçlerimizin de yine her noktada görevlerini yerine getirdiğini ve bu zor şartlarda bizlere hizmet ettiklerini görüyoruz. Bundan dolayı hem Osmaniye halkına hem emniyet güçlerimize, sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum.
Evet, şu an Şehit Mehmet Eroğlu Caddesi'nden Mustafa Şahin Bulvarı'na doğru hareket halindeyiz. Birazdan Palalı Süleyman Caddesi'ne dönüş yapacağız. Birazdan da canlı yayınımızı noktalayacağız. En azından kısa bir şehir turu atarak sizlere anlık olarak Osmaniye sokaklarını yansıtmış olduk. Bir kez daha hem Ümit abinin hem Ali İmran'ın ifade ettiği şekliyle sokağa çıkma kısıtlamasına uyan ve bunu destekleyen tüm Osmaniyelilere teşekkür ediyoruz. Bu hepimizin sağlığı için önemli bir adım. Bu konuda kendimiz için, ailemiz için, tüm sevdiklerimiz için lütfen kurallara uymaya devam edelim. Yasak yarın saat 10'a kadar devam edilecek ve yarın saat 10'dan akşam saat 8'e kadar herhangi bir kısıtlama yok. Ama yarın akşam saat 20'de kısıtlamalar tekrar başlayacak ve pazartesi günü sabah saat 5'e kadar. Tabii tekrar tekrar yayınlarımızda aktarıyoruz. Özellikle 65 yaş üzeri vatandaşlarımızla 20 yaş altı vatandaşlarımızın bu konudaki, evet, şu an tabii biz de uygulamaya takıldık. Polis memuru arkadaşlarımıza da kolay gelsin diyelim. Onlar da nöbet başındalar. Evet, Cumhuriyet Meydanı'nın önünden şu an birazdan yayınımızı inşallah kısa bir süre sonra noktalayacağız. 65 yaş üzeri ve 20 yaş altı gençlere de özellikle şu çağrıyı yapalım. Onlar için hafta sonu veya hafta içi diye bir ayrım yok. Eğer 65 yaş ve üzerindeyseniz haftanın 7 günü sadece ve sadece saat 10 ile 13 saatler arasında dışarı çıkabiliyorsunuz. Onun dışındaki saatlerde kısıtlama var.
20 yaş altındaki arkadaşlarımız da onlar 13 ile 16 saatler arasında dışarı çıkabiliyorlar. Bunları da aktarmış olalım. Atatürk Caddesi'nden, Cevdet Sunay Caddesi'nden Büyük Cami'ye doğru geldik. Birazdan Saat Kulesi'nin oraya geleceğiz. Ve Saat Kulesi'nin orada da yayınımızı inşallah noktalayacağız. Evet, şu an Büyük Camimizin önündeyiz. Birazdan işte şehitliğimizi de göreceksiniz. Kurtuluş şehitlerimiz burada var. Evet, biz tüm Osmaniyelere buradan hayırlı akşamlar diliyoruz. Kurala uydukları için, bu yasağı destekledikleri için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Saat Kulesi'nden de yayınımızı noktalıyoruz. Herkese hayırlı akşamlar.